Mehmet Emin.
Ben Enis.
Bugün B T D altı çoltuğu orta zorlukta bitireceğiz.
Aynen öyle. Ama burada bir şeyimiz var. Bu ne?
Tepe plazma ustasını açtım ben.
Aa, tepe plazma ustası açılmış. Güzel. Çıkıp oynaya basalım. Ama önce kahramanımızı değiş değiştirelim kahraman.
Evet.
Kahramanı değiştirmeliyiz. Ha, Obin'le oynayalım.
Evet, o benimle oynayalım.
Okey o zaman. Oynayalım. Çotuk. Orta zorluk. Standart. Evet. Kaydedelim ki yapabilelim.
Evet.
Ve daha önce kesilirse bir önceki videolardaki gibi tekrardan yapabilirim. Şimdi ilk başta
Bunları ayrı ayrı izliyor, izliyor olabilirsiniz.
evet yani belki kesilebilir video, ona çok takılmayın.
Kesilmiyor galiba bunda.
Mobizen de kesilmez aslında. Evet, Obin koyalım şuraya. Direkt şuradan gelenlere
Nature's revenge shall be swift and terrible.
<laughs> bir patlatsın. Önce başlatalım.
Evet.
Hızlandıralım.
I'm waiting.
Güzel. Evet, Obin'imiz burada. Ne koyalım?
Bumerang koyalım bence.
Peki. Bumerang. Bumerang. O pahalı.
All right.
Bence taramalıdan koyalım.
Bence de.
Eyvah, eyvah, eyvah.
Aynen. Şey koy.
Koy. Sniper. Sniper koysaydın. Senin oradan vuramaz. Hah. Tamam tamam. Şimdilik bunu satalım.
Hmm.
Aa.
Taramalı hala olmamış.
Dur. Dur şuna bakalım.
O açık değil. Bunu almamız gerekiyor. Ama ben X X L tuzak da açtım.
Of ya. Güzel. Ninja koyalım.
Bence de. Yok, oraya koyma.
Kütüğün üstüne koyalım. Kütüğün üstüne.
Evet, küçüğün üstüne.
Awesome.
Vurur. Evet. Sen konuş, sen konuş. Böyle zor oluyor. Evet. Konuşacağız. Tamam. Basabiliriz. Keskin yıldız var.
Evet.
Senin burada olduğunu.
Biz oynamıyoruz. Sadece yönlendiriyoruz.
Biz oynamıyoruz. Sadece yönlendiriyoruz. Yanımızda kuzenimiz var.
Evet.
Evet. Sadece yönlendiriyoruz. O yüzden değişik gelebilir.
Çift atış alalım.
Çift atış almadan önce avcı ninja yıldızı alsak mı?
Demir dikenler de alalım.
Güzel. Artık diken atıyoruz yere.
Balon jitsu atacağız.
Balon jitsu açacağız. Balon jitsu öğreneceğiz.
Evet.
Mükemmel.
Huya!
Huba huba. <laughs>
Ovale, uba.
Wow. Evet, sekiz yüz elli, sekiz yüz elli.
Ortayı sakın yapmayın.
Ortayı yiyeceğim. Ortayı yaparsanız.
Pişman olursunuz.
Aynen öyle.
iki bin yedi yüz elliye balon jitsu alın. Bu, bu daha iyi.
Maymun.
Maymun çiftliği koyalım hadi. Maymun çiftliği koyalım.
Evet. Maymun çiftliği koyalım.
Muz çiftliği.
Maymun çiftliği.
Evet.
Maymun çiftliği.
Muz çiftliği.
Hadi. Para kasarız öyle.
Maymun çiftliği.
Koyamıyoruz ki.
Çünkü bize para gerekiyor.
Ben hata yaptığım videoda anlayınca devam ettirdim komik olsun diye. Neyse. Hadi bakalım. Oy.
Neyse, maymun çiftliği.
En alt, en alt, en alt, en alt.
Evet, en alt.
En alt iyidir. Çünkü kendi kendine topluyor pazar.
Evet.
Artan üretim alsaydık keşke. Neyse ilk önce pazara biriktirelim. Pazara biriktirelim. Bunu niye yaptın?
Çünkü üstten de üste basacağım sonra.
Hmm.
Hı hı. Hı.
Pazar al.
Daha büyük üretim ve pazara alacağız.
Hoş geldin Mehmet.
Ne yaptın? Neden dur?
Şu an durdu mu?
Evet.
He, şey ne zaman bitireceksiniz oyunu? Bu, bu turu?
E şey.
Videoyu, videoyu ne zaman bitireceksiniz?
Dok şey gidebildiğimiz kadar gideceğiz. Zaten çok fazla zorlaşıyor.
He.
Evet.
Bak bir, bakayım kaç dakika olmuş? beş dakika. Normalde videolarınız kaç dakika?
O, on dokuz dakika falan. on dokuz dakika sürüyor. Hadi abla devam.
Baş, ta, t.
Heh tamam. <laughs> Sabahtan beri çektiklerim.
Ama o zaman konuşmamalıydık işte. Ben onu biliyordum.
Yok yok. Sabahtan beri çektiğimiz şey olmuyor. O zaman dakika ilerlemezdi. Arkadaşlar pardon.
Evet.
<laughs> Biz birazcık karıştı ortalık.
Küçük bir aksatma.
Aynen küçük bir aksaklık oldu. otuz beş bin X P.
Artık muhablar yaklaşamıyor.
Evet.
Sizin X P'niz nerede görünüyor?
X P'miz mi?
Evet.
Ha bir dakika, şu orman ne?
Hepsinin farklı X P'si var.
Evet, hepsini var.
Ağaç çıkarıyor. <laughs>
He.
Ağaç çıkardığında muhabları yiyor.
Evet. Aynı.
Bunlar süreli mi? Gidiyor mu sonra?
Evet gidiyor.
Evet, süresi gidiyor.
O yüzden e, dikkatli kullanmamız gerek.
Hep geldiğinde böyle tık tık basmayacaksın.
Evet, on beş bin, on beş bin, on beş bin, on beş bin.
on beş bin.
Ah, işte paraya dönüştü. Ha!
İyi misiniz ya?
<laughs>
Ben de.
Ne oluyor?
Dur.
Durun.
Allah, on beş bin, on beş bin.
Roket on beş bin.
on beş bin.
Ben basacağım. Hayır, ben basacağım.
İşte dırdım. Ya boş ver, boş ver, onlar halleder.
Evet.
Onlar adam. Aa!
Aa!
Hı.
Senin.
Kaybettik.
Bitti. Hayır.
Hayır.
Daha değil. Aslında videoyu sonlandırsak iyi olur. Sonlandırak mı?
Bak başka videolarda çek.
Tamamdır. Arkadaşlar, bu videodan bu kadar.
Videomuzun sonuna
Sağda solda iki tane video yok. Koyamayız.
Hı.
koyamam.
Çünkü ne nasıl olduğunu bilmiyoruz. <laughs> Ee, görüşürüz. Hoşçakalın. Yorum yazmayı unutmayın. Yorumlarda oynamak istediğimiz oyunları yap- yazmayı unutmayın.
Bir şey yazın.
Evet. Like atıp abone olun. Görüşürüz.
Bye bye.
Hoşçakalın.
Ayo.
Bay bay.